Bebeklerde tortikolis oldukça sık rastladığımız bir konu. Bunu özellikle çocuk doktorları muayene esnasında fark edebiliyor, aileler fark edebiliyor. Kesinlikle korkulmaması gereken bir durum çünkü tamamen egzersizle ve ailenin bir takım postürleri düzeltmesiyle düzelebilen bir durum. Tortikolis dediğimiz boyundaki eğrilik, yani burada boyun kaslarından bir tanesi diğerinden daha kısa oluyor. Biz ne yapıyoruz? Aileye o kası gevşetmek için bir takım egzersizler gösteriyoruz, masaj gösteriyoruz. Yani boynumuzun yanındaki bu sternocleidomastoid dediğimiz kaslar üzerinde böyle parmağımızın ucuyla masaj gösterebiliyoruz. Mesela çocuğun boynu bu şekilde eğikse ve bu tarafındaki kası kısaysa aile bu şekilde dairesel hareketlerle o kası açmaya çalışıyor. İşte öncesinde bebe yağı kullanıyor, havluyu ısıtıyor ütüyle o bölgeye koyuyor gibi. Fakat bu çok ileri düzeydeyse ve aile bunu tek başına başa çıkamıyorsa o zaman bize getiriyorlar ve fizik tedavi rehabilitasyon bölümünde fizyoterapistlerimiz eşliğinde bir takım hareketler yapılıyor. Önemli olan ailenin bunu dikkat etmesi, çocuğu gözlemlemesi, özellikle emzirme pozisyonunda sürekli aynı pozisyonda emzirme buna yol açabilir. Çocuğun yatış pozisyonları gene bunu etkileyebilir. Önemli olan erken dönemde tespit edip egzersizlerle bu durumun ilerlemesini önleyip tamamen geriye çevirmek.